Ben bu hareketi yapıyorum. Hazır mısınız? Alayım mı eli?
Bu round'u alamazsın.
Harbi mi?
Alırsa ne vereceksin?
VP koy. VP koy ortaya.
Hadi 1000 RP.
1000 RP ne kanka ya?
2000.
Kanka.
Tamam Tamam, Tamam hadi 1250 RP gel.
1000'i ben bir saniyede kazanıyorum ya. Tamam aldım ki şu an.
Tamam hadi gel.
Just watch. Oğlum hiç öğrenemedim mi oğlum benim clutch cut olduğumu bilmiyor musun ya?
1250 RP.
Sana vermeyecek ama kaybederse.
Diyorum ki.
Ay.
Alayım kardeşim. 1000 VP yok bu arada. 1250 VP var. Onu bir alayım başta.
Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 212s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do check. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Göremiyorum. Kafes tetiklendi.
Girdi. İki girdiler.
Yerleştirildi.
Smoke içi, smoke içi, smoke içi, smoke içi.
Smoke içi 52.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya iki tane short var kanka. İkisi de short, ikisi de short.
Eli alırsam 9400 VP veriyor Semih.
Karışmayın. Bu ne oğlum?
Ay, ay, ay.
Eray açık artı takviye mi kanka, açık mı?
Kanka söylemiyorum.
Enemy remaining.
Pikleyeceğiz. Doruk.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır.
Abi ölme, bizimki çok kötü.
Hadi ya.
Oh shit man.
Nerede? Nerede info? Voice?
Seni. Yatın. Mermi gitmiyor diyordunuz.
Jet'e. Jet gitti kanka.
Öldü o. Öldü o da. Looking in the mirror, I'm a plastic. Hey. Ha.
No.
Düşman kaldı.
Oğlum vur o.
Long HP. So easy. Oh, thank you. I'm insane.
Oh my goodness, she is in smoke.
Oh.
Oh wow.
Kanka stun'ı ben yedim. Eyvallah.
Yerini elimle koymuş gibi.
Aa benim silahım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal be. Yat oğlum yat.
Good job, bro. Good job.
Bir düşman kaldı.
Nice, get the ace, bro. Get the ace.
Where is last?
What the fuck? What? Why is he on A? What the fuck?
Enemy kill.
A Heaven'da AP B oynayabiliriz.
Berk benim arkadan.
One down.
2 A
Blocking sight.
Tamam. Beylerim.
CT AP gelir Mert.
Lan geçtim. Ben yanlış vurdum. Hiç oğlum ben yanlış vurmuşum ya.
Three.
One enemy remaining.
A Heaven'da AP'ydi lan. Bilmiyorum nerede.
Neyse sen hangisi oynuyor ya? Aa CT. Lan.
Hey.
Evet.
Duvarın şey C at istiyorsan.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda aynen önümde.
Zoom var diye oluyor onlar.
Can var mıydı herhalde?
Yok Deagle var.
45 vurdum. Önüne.
Nerede?
Pikliyor kanka.
Bak oldu oğlum bu.
Ha su sesi mi ne geliyor?
Yo elimde bir şey var.
Smoke atıyorum, girelim.
Yo. Bir şey yok.
Bu ne oğlum? Sizde yok biliyorum, bende var.
Kanka bir Heaven'da galiba.
Ha. Gitmiyor oğlum, benle beraber bir bütün oldu.
Öldü.
Bir tane daha.
Ay.
Ya bana sıkarken.
Alayım mı?
Alma bir kanka bir dakika.
Bana A var.
Al kanka al.
Ben dönüyorum.
Aşağıda ya 74.
Spike yerleştirildi.
Bir elbow'da var.
Öldü iki tane.
Bir elbow.
Long öldü. Bekle bekle bekle.
Elbow'da.
Ya da long ya da hookah. Ha long'tadır, long'tadır.
Bir düşman kaldı.
Site'da öldüm. Bir de gitti.
İki tane destek var, iki tane destek var.
Reloading.
Yakın geldi.
Last player standing.
You're nothing.
Helal.
Got the spike.
One enemy remaining.
Nice. Nice. Can we go?
Oh. Two there. And one city.
Go, go, I'm gonna ult again. Okay, stay there, Reyna. Let Jett fight and then I ult. Okay, never mind.
Nice.
Az.
Ya neredesin?
He's low, he's low.
Good job.
Canıman canıman canıman. Berk abi.
Fight'ta fight'ta.
Thank you.
Öldü kanka o da.
Çok iyi.
Flash'im var ha. 100 vurdum. Ona 100, ona 100.
Rambo gibiyiz de öldük ya.
Yok yok yok.
Yok Raze'de helal.
İki, hepsi hepsi orada.
Sus sus. Pozisyona bak. Duvar Sus sus sus.
Aa, o da orada. Ay.
Maybe stack.
Heaven one, Heaven one.
Yeah, Stack. Two more on A, two more on A.
Öldük ama.
Red and Sova.
Go, go B guys, go B.
Efe kaşınıyorsun. Kanks, manks, can.
<laughs> Nasıl ama?
Neyse biraz poligon poligon oynayalım da.
For you Jet, for you Jet, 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 for you, for you.
Batu abimiz gibi aim'imiz olsun.
Sen aşağıya gel abi. Ciddi bir şey söyleyeceğim. Çok ciddiyim.
One city, one city, one city already.
Geleceğim bir bekle.
User left your channel.
Batu.
Maybe backside.
Full fokussun kardeşim. Normalde makara yapardım ben bu lafı dediğim anda. Dediğim anda tek makara yapardım.
Smoke
Vurursun ya.
Aldım bir tane. İlk sol. Öldü.
Helal kanka.
Bir tane daha.
150 ol.
Sağda.
Helal oğlum. Evine smoke attım. Ha harbiden attım lan abi.
Ananı avradını.
Onun avradını Eyvah smokladım.
Öldü kanka bu.
Oğlum dedim size biliyorum bu hero'yu diye.
İçeride Heaven. Ulan timing'e bak ya. Heaven en sağda.
Arka. İçeri kur.
Helal lan sana.
Helal lan sana
Böyle oynanır işte bu.
Viper böyle oynar. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Hayatımda ilk defa salaktan iza alıp smoke attım evine gitti kanka.
Sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum şuradan iza alıp smoke saldım gitti oğlum.